Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem Roblox. Bugün yine bir Roblox videosu çekeceğim. <clears throat> Bakalım hangisi olsun. Bu oyunda sanki bana hep gizemler var gibi. Şu oyuna gireyim. Sonra başka bir Roblox videosunda da başka bir oyuna gireyim. <clears throat> Tamam arkadaşlar. Sesimi de düzelteyim. Vay, müzik güzel. Harika. Bakın böyle bir yer var. Bakın. Gördünüz mü? Tabii oyuna yeni başlıyorsunuz. Burada doğamazsınız. Oyunun ama bazı şeyler var. Bakın mesela böyle bir not yazabiliyorsunuz. Bakın ben yazayım şöyle. Atıyorum. İstediğiniz bir not yazın. Yazın. Ben böyle yazıyorum. Heh, bakın. Gördünüz mü? Ay dur. Şöyle dur bir düzelteyim. Ve ne? Hı. Abone olun. Şunu neyi sileyim. Hı. İşte böyle gibi. Abone olun ha. Beğeni de atın. Kanal bildirimleri de açın, yeni videolardan siz haberdar olun. <clears throat> Bir de güzel yorum yazarsanız sevinirim. Burada başka gizem var mı diye. Evet tamam. Geri dönek. Bakın başka yerler de var. Şu dakika. Şöyle böyle bir beyaz başlıktasınız, tamam mı? Bakın. Burada da bir yer var. Geçle nedense. Arkadaşlar farklı yerlere gidip söylediğim notları yazabilirsiniz. Bakın. Dur be. Tıklayamıyorum. Heh.
Başka yerlerde yazabilirsiniz not. Bakın şöyle yazayım ben. Bakın yazdım ben böyle. Buraya da. Yani bazı yerlerde vardı tabii yazacağınız bir yer. Ben tam hepsine bakmadım. Bakın böyle. İsteyenler arkadaş olabilirler benimle. Adımı buraya yazdım zaten. Tamam bek. Heh. Bakın burada böyle bir yer var nedense. Bakın böyle bir şey oluyor. Böyle sesler var. Neyse kapatak burayı. Burayı ben de hiç bilmiyorum nereye gideceğim. Aa, kedi çizmişler. Ha, helal olsun. Oha. Nasıl çizdiniz? <coughs> Uyuyor. Uyuyan kedi yapmışlar. Buralarda hiçbir şey yok. Bloxy Cola var. Ha. Başka bir şey yok arkadaşlar burada. Burası mutfak alanı. Ha, size evi de tanıtayım burada. Bakın. Bakın bu ayna siyah arkadaşlar. Ve ben varım orada. Ayna ya. Ama neden arka plan, arkamızdaki şeyler görünmüyor ya? Başka yok mu? Yok. Bakın böyle uyuma yeri mi yapmışsınız lan buraya? Bakın şurada bir yer var. Ay, orası değil, şurası bakın. Bakın gördünüz mü? Arkadaşlar bir de bunun kodu var. Ama ben unuttum işte. Bir tane kağıt olması gerekiyordu. Bir saniye. Abi ben bunun şifresini unutmuşum. <coughs> Neredeydi ya? Şunu şunu yazıyorduk değil mi? Oğlum dur bir. Allah.
Bak burada 40 bir yer var. Yok, 40 değil herhalde. Allah Allah. Zaten burada çok bir şey yok önemli. Bakın burada böyle bir yer var. Ben girdiğim yer burasıydı en son. Bakın. Burası korkunç gibi geliyordu bana. Şimdi değil. Ama hakikaten çok şey ya. Neyse dur bir. Ay koşacaksınız. Ah, karlar çıktı bak. Heh. Baksana her yer karla dolacak bildiğin. Terk edilmiş burası. Değil mi? Orada bir şey mi gördüm ben? Aha. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Ben sadece bir tanıtım videosu çektim. Siz buraya doğru gidip merak edebilirsiniz. Bakın burada bir yer var. Bakın böyle. Şimdilik bu kadar. Hadi görüşürüz.